Şimdi altı sekiz. Ha. Ha bak. Düşünürdüm ha. Bantlayacağım.
Bantı kapatma şeyi çok uyuz bu arada.
Birkaç tane daha bantla.
Hediye paket mi olur Allah aşkına?
Tamam, şöyle yırt, şey, yırtacaklar zaten.
Ha, e tamam yeter.
Poşete koy. Yepyeni bir haftadan hepinize selam. Bugün yirmi dört Kasım, aynı zamanda Öğretmenler Günü. Ee, beni izleyen, beni takip eden öğretmenler varsa eğer Öğretmenler Günü'nü kutluyorum onların da aynı şekilde. Şöyle, eşim çok fazla doğum günü kutlamalarını sevmiyor. O yüzden ona küçük bir pasta yaptırdım. Öyle iki kişilik, tek kişilik olan küçük pastalar oluyor ya. Onlardan yaptırdım. Sürpriz olacak. Onu almaya gideceğim. Hediye almadım. <laughs> Ee, büyük indirim bekliyorum. Bu yirmi yedi Kasım mı ne olacakmış ya. O zaman bir hediye alırım diye düşünüyorum. Bugün de burada anı olarak kalsın. otuz altıncı hafta vlog olarak burada anı olarak kalsın. Hızlıca giyindim. Alakalı alakasız, uyumlu uyumsuz hiç bilmiyorum. Olan kıyafetleri giyindim direkt. Belki kat kat giymişimdir çok. Dün mesela hava çok fazla sıcaktı. Bugün ama dün kadar değil sanırım. Böyle çıkacağım, hızlıca alıp geleceğim. Şimdi ben pastayı aldım. Ama su içip çıktığım için öyle bir baskı oldu ki e, eve nasıl gideceğim bilmiyorum. <laughs> Tutarım tutmasına sıkıntı yok da aşırı bir baskı oldu. Çok yakın Allah'tan. Ama yavaş yavaş gidip geliyorum tabii. Hakan da bilmiyor bu arada. Bilse kızar. Eve ulaştığımda görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, kutlamanız bittiyse asıl gerçeklerle yüzleşebiliriz. Doğurduğum mesajı aldım Instagram'dan. Aynı gün ve haftada olduğum birinden. Ben o yüzden hızlıca ütüye girişiyorum. Hemen hızlıca. <laughs> Şöyle göstereyim. Şimdi bunu hasır beşiğin yatağına örteceğim. Ya e, görselde bu arada aldığım yerin, e, internetten aldım. Aldığım yerin görselinde sarı rengi daha canlı duruyordu. Biraz yanılttı beni. Ama dedim ki zaten uyguna aldım. O yüzden iadeyle uğraşma, kullan gitsin dedim. Bu şekilde üstünü örttüm. Çok da güzel oldu. Şimdi bu hastane çıkışını normalde pembeli bir takım koymuştum ya. Onunla değiştireceğim. Tek renk olsun istiyorum. Onu da yedek kıyafetler bölümüne eklerim. Şimdi yani bavulu tekrar açacağım. Şunu da düzeltelim. yirmi dokuz değil. Son yirmi altı. Hatta bugün de bitti. Son yirmi beş. Of. Hastane aslında kendi takımını giydiriyormuş sanırım. Fotoğraflarda da öyle görmüştüm ama ben yine de koyacağım. Tamam. Kapatalım. Şöyle hemen şuraya koydum ve kapatıyorum. Günaydın. Ben güne birazcık geç başlıyorum. Size ben bu detayı gösterdim mi? Çok güzel olmadı mı burada? Bunu internetten aldım. Fiyatı çok uygundu. Hemen bunun üzerine serdim. Ve böyle bu köşeye koydum. Şimdi ben burada Kahvemi yudumlama keyfine geçiyorum. Bu arada bu içindeki yastığı çıkartıp Juno yatağı bile koyabilirim. Öyle de çok güzel olabilir. Yani ama bu hep burada kalacak. Bu gerçi tekerlekli başka yerlere taşıyabilirim. Öyle bir avantajı da var ama sık sık kullanacağım bunu. Sık sık göreceksiniz bu hasır beşiği. Azıcık sohbet edelim. Ben birazcık uyuklamışım arkadaşlar. Şöyle e, uyku kalitem sıfır. Dün gece asla uyuyamadım. Normalde uykum var diye yatağa girdim ve e, normalde hep sola dönük uyuyorum. E, bacağımın arasına yastık alıp ama o bile fayda etmedi. Sağ bacağım yukarıda kalınca böyle e, sanki böyle boşluğa düşüyormuş gibi oldu. Çok değişikti böyle, artık huzursuz bacak sendromu mu diyorlar, ne diyorlar. E, ondan mı oldu artık bilmiyorum. Daha önceden bu konuyla alakalı da yazan olmuştu. Hani sende böyle bir şey var mı diye. Öncesinde yok ama dün gece inanılmaz oldu. Magnezyum içmeyi düşündüm ama unuttum bugün. Ben aç karnına aldığım için magnezyumu unuttum. Her neyse daha sonrasında gün içerisinde iyiydim. Aslında enerjim iyiydi ama sonra dayanamadım, uyuyakalmışım. Bir böyle kırk beş dakika kadar uyuyakalmışım. Kendime biraz zor geldim. Ama iyi geldi uyku. İnşallah bu gece uyuyabilirim. Sağa her zaman dönüp uyuyamıyorum. Bebek izin verirse uyuyabiliyorum. Çünkü şey oluyor böyle, sanki bu karnım sıkışıyormuş gibi oluyor böyle. Bastıran böyle bir şeyler oluyor böyle. O yüzden hep sola dönük yatıyorum. Sola dönük yatmaktan da zaten şuradaki kıkırdağımdaki küpe artık böyle buradaki dediğim böyle şişti. Ağrıyor falan gece. Çıkardım ve hala takmadım. İnşallah kapanmaz. Öyle. Normalde ben e, zaman geçsin istemiyordum. Ama artık diyorum ki şu son yirmi dört gün geçse mi artık? Bana ama sakın şey demeyin. Bunlar işte iyi günlerin. Doğru, ondan sonra göreceğim falan demeyin arkadaşlar. Bir de ortada bir sebep yok hani. E, hani bebek olsa tamam, hani onun için gece uyanman için bir sebep olacak. Tamam, uykusuz kalmanın bir nedeni olacak ama şu an bir neden yok. Benim şu an bol bol uyumam gerekiyor. O yüzden yani isyan da değil bu arada. Tabii ki de bugünlerde şükürler olsun. Ama yani çok verimsiz bir gündü. Bu uykusuz kaldığım için çok verimsiz bir gün geçirdim. Öyle söyleyeyim. Şimdi ben bir tane alez aldım anne yanına takmak için yetmişe yüz on ölçüsünde. Onu şimdi makineye atacağım. Hızlı yıkama programında hemen bir yıkayacağım ve asacağım. Alez bu lastikli, alt kısmı fileli. Kumaş kalitesi gayet iyi bu arada, ben beğendim. Bayağıdır indirime girmiyordu. Hazır indirime girmişken alayım dedim. Bir tane yeterli diye düşünüyorum. Anne yanına koyacağım ben bunu. Böyle hemen bunu şimdi hızlıca makineye atıyorum. Bu arada bu bitmek üzere. on beş dakikada.
Pazartesi.
Her yemek mi vardı?
Yok, kendimiz arkadaşlarımız dedik. Salı ne yaptın?
Mumluk çok güzelmiş.
Flying Tiger mı?
Ha?
Flying Tiger mı?
Yok şey.
Ben bu tarz şeylerin hepsini Flying Tiger'dan aldım.
Dur söyleyeceğim. Daha demin...
Zemzimde. Çekini.
Oha.
Gel benim yapıyorum.
Daha da kilo almış olabilir mi?
Yok ya beş kilo hala.
beş kilo.
beş nokta elli falan.
Benim küçük bebek.
Kocaman. Aman Batu, ay ödüm koptu.
Anam. Benim panik atağım var var
Korkacak diye
Oha.
ya.
Oha. <laughs>
Bir de videoda çekiyor. Didem teyze özür dilerim, yemin ederim seninle bir sorunum yok. Refleks ananım dedim.
Ay çok güzel. Cem.
Çok severim Didem teyze, yananım dedim adam.
Pofuduk musun?
Güzel kızım, benim güzel kızım. Tamam.
Tipe gel.
Dur olabilir. Dur.
Anlamıyorlar bence ya. Bak bir hareket etti sanki ya. Hı? <laughs> Doğduğunda dövecek seni, ne yapacaksın? <laughs> Yoksa sen mi döveceksin? Çocuk seviyor mu? Mia.
Bilmiyorum ki.
Bak yılbaşı
Dur
Benim
zaman geldi ama.
bakayım.
yılbaşı ile ilgili her şey çok sarıyor.
Beni de çok sarıyor. Ama ben bu sene o ruha giremedim bu şey bebek temposunda.
Dur sana, sana şundan yapıyorum.
Yoksa geçen sene nasıldım ben?
Ay evet, sen de seversin.
E, seviyordum normalde. Hala seviyorum da odaklanamadım.
Sana direkt şey yapıyorum.
Ben seni biraz o temaya sokarım.
Cappuccino gibi yapıyorum sana.
Olur.
Daha az şeyli.
Hı hı.
Bu aklımda.
Olur.
Seneye yüklenir ama tekrardan.
Seni o temaya sokacağım biraz dur.
Ben çok severim normalde. Aşırı.
Evet, ben de çok severim biliyorsun.
Ya bak, zıttır zortur gerçekten evdeki gereksiz atmıyor.
Yok zaten ağır kahve, yani şey kahve yapacağım.
<laughs> Çok güzel.
Benim bir tık açık şey yaptım ya.
Sevgilim. Az önce şu kafasını arkaya yaslıyordu.
Bak. Bak anneciğim buraya bak.
Şey ya, seslerden çok korkuyor.
Çok korkuyor evet.
Düştü ya, onun sesini şey, şey yaptı.
Aynen. Mesela şey sesini falan da e, hiç sevmiyor.
Hassasiyet olur.
Bu e, çöp toplama şeyleri var ya, kapıcılar çöp topluyorlar.
Ha, geriliyor.
Onun sesini duyduğu anda zaten kaçıyor direkt.
Vallahi.
Çok geriliyor. Mesela çöp toplama saatinde mümkün değil şurada durmaz yani. Ko- koşarak kaçıyor direkt. Hiç şey yapmıyor.
Şey ama tüylerin yoğunluğundan mı bilmiyorum, çıkarıp atışı hiç gelmiyor elime. Mesela ben bir ite böyle tuttuğumda.
Aa, sakindir o zaman. Şu an.
Ha, ondan değil mi?
Aynen. Aynen. Yoksa dövmeye gelirim.
Ama yok, hiç yaramaz değil. Gerçi oyun saatinde ne yapıyordur bilmiyorum.
Ya.
O bu kendi kendine döndü.
<sighs>
Ben de bir böyle şey... Ay.
Dedim ne oluyoruz? Kim vurdu ona? Beni evde şey...
Ay ama yaşlanmışım.
Geleyim mi yardıma? Kalkabilecek misin?
Yok.
Dur. Dur dur bakalım kalkacak.
Yok yok, kalkıyorum kalkıyorum.
Heh, tutun tutun.
<laughs>
Tıraş oldum aşk baba.
Aa, İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Haki.
Allah. Lan üstüne atılır mı bundan? Komple yere düştü bak.
Bravo.
Hadi İzo geç.
Sen kes.
Selam.
<laughs> Pasta kesicimiz.
Pasta kesici.
Aynen.
Çakalayım.
Ne oldu? Ne oldu?
Hesap zamanı. Göster kendini.
Parmaklarınızı yiyeceğiniz de.
Benim değildi ki bu tişört.
Yani abinin mi?
Emir'in
Bursaspor tişörtü o. Bu da böyle Beşiktaş bu da yani.
<laughs> He, ben anlamadım niye hesap zamanı yazıyor, anlamadım.
Sen boş ver, sen çok yorma kendini.
Ya acıyor.
YouTube'a mı koyacağım bunları?
Evet.
Tamam.
Hakan hadi çık ayak altından.
Hı. Hı.
Hadi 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 sen zayıflıyordun hani ne oldu?
Ben gene pastamı hiç etme bak.
Nasıl hiç etmem?
Ben gene pastamı hiç etme.
Ben hiç etmedim ki.
Ne demek o?
Yapıyorum.
Tabii ki. Bir bak bakayım bıraktık yapmayı.
Kontrolden çıktık. Çok şükür her şey yolunda. Doğumu bekliyoruz. Ee, bu haftaya kadar yüzde otuz ihtimalle olabilir dedi. Bakalım ne zaman gelmek isterse o zaman gelsin bebiş. Bebiş yavaş yavaş kanala iniyormuş. Güzel haber.
Olabilir üç iki yüz, üç iki yüz elli.
Evet, iyi bari. Çok da kasmamak gerekiyormuş var ya. Ki, şey işte. Bebiş kilo alsın falan filan diye.
He.
Alıyor zaten.
Nereden çıksam acaba aslında ya?
Bir şekilde değil mi?
Yani aşkım.
Ben ilk başta ne kadar çok kastım. Boşuna kendime kilo yaptım bence onları var ya.
Direkt bardağımı sarmışlar ya. Ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz? Korktu mu? Niye bugün o gergin bu kadar ya?
Arka bacağını tuttum ben salak mıyım?
Ay çok güzelmiş. Hakan bak kızlara bunu aldım. Ama insan bir kutuya falan koyar ya. Kırılmamış değil mi?
Güzel.
Değil mi? Ama kutuya koyarlar diye düşündüm. Böyle sarıp yollamışlar.
Bir şey olmaz.
Neyse kanıt video var yani. Sonuçta aldım bak, kutudan çıkardım. <laughs>
Hmm.
Bıdık, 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 bıdık. Delirdi, delirdi. Delirdi. <laughs> Delirdi benim kızım. Del Ay. <laughs> Hop bidik. <laughs> Anne, bunu Ela'nın balonlarını takacağız. Sonra istediğin kadar oynarsın. <laughs> Ee, birazcık iş yaptım. Daha sonrasında çok çabuk yoruldum tabii ki. Klasik. Ve şu an aşırı bir şekilde uykum var, yorgunluk var ve midem bulanıyor ara ara. O yüzden kamerayı zor açtım, öyle söyleyebilirim. Hani bu aldıklarımı göstereyim maksadıyla açtım. Bugünlük bu kadar. Yarın annem geliyor bu arada. E, doktor artık e, doğurma olasılığın yüzde otuz ve bugün geçtikçe artacak dediği için annemi çağırdık. Annem gelecek yarın. Bu da öyle alacağız yarın anneme. O şekilde. İyi geceler şimdilik. Görüşürüz.